Biliyorsunuz koku uzmanlığı uluslararası mesleki standartlara oturtulmuş ve ülkemizden ilanı yapılmış bir meslek grubu. Koku uzmanlığı dünyanın dört bir yanından gelen öğrencilerimize büyük bir eğitim vermekte. Uzman kadromuzla vermiş olduğumuz bu eğitimlere online katılabiliyorsunuz. Genelde bize gelen sorulardan ki haklı olan sorulardan İstanbul dışından yahut yurt dışından nasıl katılabiliriz? Çünkü koku uygulanmadan, koklanmadan olabilecek bir eğitim değil. Katılma fırsatı olan arkadaşlarımızdan özellikle sınıfta bulunmalarını, hocalarımızla beraber derslerde uygulama yapmalarını daha çok tercih ediyoruz. Fakat dünya platformunda şu anda sadece Türkiye'de verilen bu derslerde online katılımlar nasıl sağlanıyor? Sizi asiste edecek olan bir arkadaş oluyor sınıfta. Örnek olarak siz yurt dışından katılıyorsunuz. Eğitmenimiz konu başlıklarını ve konunun alt detaylarını anlattı ve sizin vermiş olduğunuz direktiflerle beraber 360 derece dönen kamerayla hem tahtayı hem uygulamaları hem sunumu görebiliyorsunuz ve bu bilgiler doğrultusunda sizi asiste eden arkadaşa vermiş olduğunuz direktiflerin sonucunda hazırlanan kremler, parfümler, ürünler daha sonra size kargoyla ulaştırılıyor. Aslında birebir sınıfta olmak gibi online takip edebildiğiniz bütün ürünler daha sonra sizlere ulaştırılıyor. Uluslararası olan koku uzmanlığı eğitiminde hem online hem de birebir uygulama olarak katılabiliyorsunuz. Daha sonra sunumları, notları sizlere ulaştırıldıktan kısa bir süre sonra sınavlar oluyor ve bu sınavlar MYK'nın Meslek Yeterlilik Kurumu'nun yapmış olduğu denetimler sonucunda yapılan sınavlarda başarılı olan öğrencilerimiz istediği 6 dilde, İspanyolca, İngilizce, Fransızca, Arapça istediği dilde bu belgeyi almaya hak kazanıyor.